Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Dörtlü bitişik nizam, her villanın müstakil girişi, müstakil havuzu, müstakil bahçesi mevcut. Akıllı sistem, yerden ısıtmalı. üç artı bir dolu dolu bir villa. dokuz milyon iki yüz elli bin T L arkadaşlar. Bu fiyata bu bölgede zaten çok nadir bulunur. Ki Hisar Mahallesi'nde artık bu rakamlar isteniliyor. Efeler Mahallesi'nin merkezindeyiz. Altınkum'a buradan dört kilometrelik bir mesafemiz. En yakın sahile, İmbat sahiline de iki ya da üç kilometrelik bir mesafemiz var. Her villanın kendine ait müstakil bahçesi ve müstakil girişi mevcut. Bu çok önemli. Tamamen müstakil bir ev gibi düşünün. Dörtlü bitişik nizamlar. Zaten artık yalıtım da çok iyi yapıldığı için ses gürültü de e, duymuyorsunuz yandan. Şimdi bu bahçe alanı tamamen bize ait arkadaşlar. Giriş kısmı bize ait. Havuz bize ait. Buraya kadar olan kısım tamamen bize ait bir bahçe alanı. İstenirse tamamen de kapattırabilirsiniz. Eğer bir evcil hayvan besliyorsanız daha e, izole olması daha iyi olacaktır. Buradan giriş yapıyorsunuz. Zaten dört tarafımız yol. Her villanın kendine ait girişi var. Bu çok büyük bir avantaj bakın. Her villanın kendine ait giriş olması büyük bir avantaj. E, yerden ısıtma, akıllı sistem, her şey dolu. E, güzel bir villa. Gerçekten şık yapmışlar. Kalitesi de çok iyi arkadaşlar. Girdiğimizde göreceksiniz. Bu havuz da bize ait. Hemen gösterelim şöyle. Şu bitkilerden itibaren e, bizim alanımız başlıyor. Yani ön taraftaki havuz da tamamen müstakil bir havuz. E dediğim gibi burada oturma alanları yapabilirsiniz. Şu bahçeyi değerlendirebilirsiniz. Yani çoğu villada bu bahçe alanı bile yok. Fiyatlar on iki on üç milyon civarında. Havuz çok geniş bu arada, değil mi? Havuz gerçekten çok büyük. Hava da bugün çok rüzgarlı. Ama havuz rahatlıkla böyle içerisine girip yüzebileceğiniz bir havuz. Buradan da zaten basamakların yerini hazırlamışlar. Ee, siz buraya geldiğinizde hemen motorlar takılacak, havuz doldurulacak, öyle teslim edilecek. Ama şu bahçe alanı çok hoşuma gitti. Botanik bahçe gibi. Devam edelim, evin içerisine bakalım. Dışarısı rüzgarlı zaten, sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şimdi evin içi çok güzel. altmışa yüz yirmi seramiğimiz mevcut. Şöyle köşeden bir gösterelim. Zaten ön taraftan sürgülü bir pencereyle çıkabiliyorsunuz. Artı burada Audio marka akıllı sistem kumanda panelimiz var. Televizyon ünitesini buraya yerleştirmişler. Bunun arka tarafında bir duvar var. Duvardan sonra da lavabo kısmı o araya alınmış. Yani direkt lavaboyu buradan da görmüyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj. E, akıllı sistem, yerden ısıtma, bunların tamamı çok büyük avantajlar. Artı pazarlık da var. Fiyatını söyledik mi? dokuz milyon iki yüz elli bin T L değil mi? Yanlış söylemedim. dokuz milyon iki yüz elli bin T L. Bakın malzeme kalitesi zaten kendini gösteriyor. Geldiğinizde bunu yakından gördüğünüzde daha da net anlarsınız. Diğer evlerle kıyaslayabilirsiniz. Çimstone tezgah yapılmış. Tezgah arası da çimstone devam etmiş. Üst tarafta dalgalı böyle kül grisi renginde bir dolap yapılmış. Ve füme camlarla da çok şık bir görüntü ortaya çıkmış. Mutfak gayet güzel. Artı buradan havalandırma içinde ya da servis içinde güzel bir pencere yeri bırakılmış. Güzel bir mutfak. Şık, kullanışlı, üç artı bir E, bitişik nizam bir villa için arkadaşlar bence güzel bir mutfak. Artı televizyon ünitemiz de burada. O da güzel olmuş bak. Her şey yerli yerince hazır zaten. Ufak tefek eksikler var. İşte yukarıdaki ledler falan takılacak. Sonrasında da gelip hemen oturacaksınız.
Şimdi burada böyle bir koridor oluşturulmuş. Lavaboyu buraya almışlar. Onun öncesinde şunu göstermek istiyorum. Bakın. Elektrik hatları çok önemli arkadaşlar. Her e, mesela bunların tanesi de para. Her odanın, her e, kullanılacak elektrik aksamın ayrı bir e, ana şartelinin olması da çok büyük bir avantaj. Burada böyle bir lavabomuz var. Sizin kullanabileceğiniz, misafirlerin kullanabileceği. Seramik çok güzel. Işığını yakamadım buranın ama Krevit'in gömme rezervuarı kullanılmış. Güzel olmuş bak. Gerçekten harika. Merdiven altında da küçük bir saklama alanı yapmışlar. dokuz milyon iki yüz elli bin T L'ye bence alınabilecek en mantıklı evlerden bir tanesini geziyoruz şu an. Orta katta iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz mevcut. Hepsine tek tek bakacağız. Sonrasında yukarıya çıkacağız. Yukarıda da bir odamız var. Hemen şöyle banyo lavabo kısmına bir bakalım. Güzel bir banyo lavabo. Gerçekten şık ve kullanışlı. Ama şu lavabo kısmına bayıldım. Çok güzel olmamış mı? Bak bunları da gösterelim şöyle. Gayet güzel bir dolabımız var. Harika bir lavabo seçimi olmuş. Çok şık duruyor. Çok güzel duruyor. Çamaşır makinesi için buraya yer yapılmış zaten. Duş alanı da burada. Bak çok güzel. Bu da çok güzel. Yarım cam. Harika duruyor zaten. E, eğimi de çok güzel vermişler. Çok geniş bir de burası. Rahat rahat hareket edebiliyorsunuz. Niş de yapılmış. E, Teska'nın ürünleri kullanılmış. Ankastre şeklinde duvarın içerisinden geliyor. Artı niş yapılmış. Gayet güzel. Krevit'in gömme rezervuarı dedik zaten. Şunlara bakalım. Bien marka kullanmışlar. Bien uzun süredir görmüyorduk. Değil mi? Uzun süredir kullanan yoktu çünkü. Bien kaliteli güzel bir marka. Gelelim İlk odamıza. Şimdi bu oda güzel geniş bir oda arkadaşlar. Yatak dolap zaten sığdırırsınız. Bu konuda herhangi bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Yatak yerimiz burada hazır. Ee, yan tarafa ya da karşı tarafa dolabı yerleştirebilirsiniz. Şöyle dışarıyı da bir gösterelim. Burada bir de balkon var. Balkon var. Küçük de olsa böyle bir balkona sahipsiniz burada. Tabii balkonu ne kadar kullanışlı olur burada bilmiyorum ama yine e, kırılmaz camlardan yapmışlar. Bunlar beş milim beş milim olması gerekiyor. Toplamda on milim. Normalde sekiz milimlik tek takarlar. Burada iki tane takılmış ki sağlam olsun diye. Şu bahçe alanı çok şık duruyor. Şuradaki çam ağacını da hiç e, kesmemişler. Evi yaparken o kadar güzel duruyor ki bu çam ağacı da kendini gösteriyor. Karşımızda villalar yapılıyor arkadaşlar. on beş on altı milyon satış rakamları var. Onu da söylemiş olalım. Her odanın zaten e, oda ısısını ayarlamak için, yerden ısıtmasını ayarlamak için de kumanda yerleştirmişler. E, yerdeki laminantlar da ısıya dayanıklı laminantlar, kaliteli laminantlar. Yoksa zaten bunlar kullanılmaz. Yerden ısıtma olan evlerde bunlar kullanılmaz. Gayet güzel bir oda da burada var. Gerçekten geniş, kullanışlı. Klima tesisatları da hazır. Ev dediğim gibi çok kaliteli. Özellikle şu kapının üstlerindeki e, o devam eden olay var ya, benim çok hoşuma gidiyor. Yani pervazı çok kısa bırakmıyorlar. Biraz daha uzatıyorlar ki daha şık gözüksün diye. Bir de zaten bu kapı pervazının yapılmasının olayı e, duvardaki hataları göstermemek aslında. Yurt dışında çoğu evde kapı pervazı yok.
Bir video çekmiştik Fransa'da da hatırlarsanız. Şu olay yok mesela. Neden? Çünkü orada daha e, böyle ayrıntısız bir duvar ördükleri için arkadaşlar daha e, net bir görüntü ortaya çıkıyor ama bizim burada e, kalekim, file geliyor, sıva yapılıyor, üstüne boya vuruluyor derken o hataları gizlemek için şu pervazlar daha da şık gösteriyor bence. Yani pervazsız oluşu e, çok kötü duruyor. Fransa'da bir ev çekmiştik. Eğer izlemediyseniz izleyin onu. E, bence güzel değildi. Devam edelim. Yukarıya doğru çıkalım. Şimdi yukarıda da bir tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Şu ışığın kendine faydası yok. Bak buradaki elektriğin kendine faydası yok. Gayet güzel. Bak burası kullanışlı. Kafanız falan değmiyor bir yere. Şu an bir yetmiş üç boyundayım. Rahatlıkla hareket edebiliyorum ama zaten şu kısımda hareket etmenize gerek yok. Banyo kısmı burada. Banyo kısmı burada olduğu için çok da burada problem yaşamazsınız. Loş bir ışık değil mi? Loş güzel bir ışık. Yine Krevit'in gömme rezervuarı. Kapılar da çok hoş. Gelelim diğer odamıza. Gayet güzel bir oda arkadaşlar burası da. Geniş bir oda. İstediğiniz gibi yatak dolap sığdırırsınız. Artı burada teras yapmamışlar. Bir depo alanı yapmışlar. Zaten teras yapsanız da burayı yarın bir gün isterseniz açarsınız ama bir manzara göremeyeceksiniz. Kullanır mısınız onu bilmiyorum. Çünkü bahçe alanınız burada gayet yeterli. Geniş bir bahçe alanına sahipsiniz. Pazarlığın olması da büyük bir avantaj tabii. Güzel bir de pazarlığımız var. Çatı kiremit yapılmış, yerden ısıtma, akıllı sistem. Dolu dolu bir ev arkadaşlar. Kendine ait havuzu var, müstakil girişi var. Tamamen size ait bir bahçe alanı var ki dolu dolu bir ev gezdik. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şehrin tam ortasındayız. Yani her yere çok yakınız. Okula, çarşıya, pazara yürüme mesafesindeyiz ki zaten bu bölgede de yeni yeni marketler açılmaya başladı. İki bölge zaten sadece villalardan oluşuyor. Artık bu bölgede otuz otuz beş milyonluk villalar satılıyor ki marketlerin de tabii ki o pastadan pay alması gerekiyor. Gayet güzel bir ev gezdik. Laminatlar da çok şık göstermiş. Süpürgelikler de kapıyla aynı renkte olunca bir bütünlük oluşturmuş. Klima tesisatımız var. Akıllı sistem, yerden ısıtmalı dedik. Farklı bir sorunuz varsa istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Görmek için de istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.